Ve Adana'da ilk düdük Giresunspor'un vuruşuyla mücadele başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Son anda savunma. Kadir indirdi. Kaptırılan top. Fernandez. Sol kanatta boşluk var. Fernandez. Chapness. Şut pozisyonunda Chapness. Düzeltti Chapness. Sıyrıldı Chapness. Yerde kaldı. Penaltı dedi maçın hakemi. Chapness. Girdi cezalar içine, yerde kaldı. Penaltı kullanacak Adanaspor, dakika sekiz. Fernandez, işaret geldi. Erkan kalesinde dikkatli. Fernandez son anda müdahale, ikinci pozisyon dışarıya. Erkan gole izin vermedi. VAR'a bakacağım diyor. Penaltıyı tekrarlatacak maçın hakemi. Erkan oyun alanına giriyor. Çizgiyi terk ediyor. Penaltı tekrarlanacak. İşaret geldi. Fernandez. Fernandez ve top ağlarda. Bu kez top ağlara gidiyor, gol. Adanaspor bir sıfır öne geçiyor. Fernandez'in penaltı golü. Oberlin. Ferhat orta pozisyonu yaptı, ortasını cezalar içine. Kafa vuruşu ve gol! Fernandez! iki sıfır, dakika yirmi yedi. Bir anda pozisyon buldular. Fernandez de kafa golüyle farkı ikiye çıkardılar. Gol Fernandez. Çektar yeniden. Mertan baktı kaleye. Şutu savunmanın ayağından sekti. Fernandez sol kanada bırakıyor. Chapness topu kontrol etti. Chapness sıyrıldı rakibinden Chapness. Kalabalık geldi savunma. İki kişiyi yakaladılar. Chapness cezalar içine. Gol pozisyonu. Penaltı noktası. Fernandez! Fernandez! Hat-trick yaptı Fernandez. üç sıfır oldu skor. Oradaki küçük paslaşmalar. Savunmanın dengesiz hali. Fernandez. İşaretini verdi hoca. Cezalar içine gönderdi. Sert vuruş ve gol! Kalkan bayrak offside. Dabo offside'e yakalanıyor. Filelere gönderdi ama. Cezalar içinde Şahin gol pozisyonunda, Şahin vurdu ve gol! Top ağlara gidiyor Şahin Dik. Dakika elli iki. Bir anda pozisyonu buldu ceza alanı içinde. Şahin.
Caner savunmanın arkasına, ceza alanı içi, gol pozisyonu, vuruş ve gol! Ama kalkan bayrak offside. Mertan. Adanaspor savunmasındaki hatalar. Arda arda pozisyonlar. Dakika elli dört. Rakip alanda tüm hatlarıyla Adanaspor takımı baskıyı kurdu. Çektar'dan önce Dabo. Harun savunmanın arasına. Junior Fernandes indirdi, gol pozisyonu, Hakkı vurdu yerden ve gol! Bu kez asist Fernandes'den. Gol hakkı da dört bir oldu skor. Faruk Can sert vurdu barajdan, kornere gidiyor top. Pozisyonu değerlendiriyor yine maçın hakemi VAR'da. Kararını verdi maçın hakemi. Ekrana baktım, penaltıyı verdim diyor maçın hakemi. Faruk Can sert vurdu yerden, ikinci gol Giresunspor adına. Faruk Can. Maç bitti. Adanaspor Giresunspor'u dört iki mağlup etmeyi başarıyor. üç puanın sahibi oluyor.